Hocam size evvela selam söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Şöyle benim ablamın çocukları olmuyor. Çocuğu olması için hangi dua okumalıyız? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Evet, sizden de Allah razı olsun. Sanıyorum Eyüp Sultan'da değil mi arkadaşlar? Eyüp Sultan'dan almış olan sorulardan biri. Öncelikle tabii ki <clears throat> ablanızın çocuğu olsun diye dua edelim inşallah. Öncelikle bir tedavi olmaları gerekiyor. Bir doktora görünsünler. Ben önceki tavsiyem o. Bir jinekoloğa gitsinler. Kadın hastalıklarıyla ilgili doktora gitsinler. Doktor onları bir görsün. Yani erkeği görsün, kadını görsün. Bir problem var mı yok mu? Bir problem bazen vitaminlerle, bazı ilaçlarla döllenmeyi engelleyen sıkıntıları ortadan kaldırmak suretiyle kısa bir tedaviyle çocuk sahibi olunabiliyor. Burada kadınlar gidiyor ama erkekler çok kez gitmiyorlar biliyorum. Erkekler biraz çekingen davranıyor. Ben ne işim var, ben hasta mıyım ki gideyim diyorlar. Arkadaşlar gidin yani, içiniz rahat etsin. Hanımınızın içi rahat etsin en azından. İnsan doktora gitmekle küçülmüyor yani. Bu normal insan oğulları, Adem'in çocukları hasta olurlar yani. Allah bize bunu yapmış ama tedaviyi de yaratmıştır. Onun için tedavi olsunlar. Bu birincisi. İkincisi, hacet namazı kılabilirler. Yani ihtiyaçlarını Allah'a arz etmek niyetiyle tesbihatlarının sonunda, namazların sonunda Ya Rabbi bana hayırlı bir evlat, zürriyet ver. Peygamberlerin Kur'an-ı Kerim'de duaları vardır. Peygamberlerin zaman zaman verdim ben burada. Ya Rabbi bizlere hayırlı bir zürriyet ver. Bizleri iyi insanlara önder kıl gibi duaları var. O duaları okuyabilirsiniz. Meryem suresi olağanüstü bir yaratılışın, olağanüstü bir doğumun örneğini taşıyan bir sure. O niyeti okuyabilirsiniz. Burada niyet, dua, iyilerin duasını alın. Yani 20 sene sonra çocuk sahibi olan çiftleri biliyorum ben. 20 yıl çocukları olmadı. 20 yıldan sonra çocukları oldu. Böyle çiftler var. Yani Allah için bir şey zor değil. Allah sebepler yaratır. Sonuçlar, sebepler yaratınca sonuçlar da meydana gelir. Çocuk sahibi de olur inşallah eğer kaderde varsa diye söylemiş olayım. Cenab-ı Allah efendim nasip etsin. Neyi nasip etsin? Cenab-ı Allah onlara şifa nasip etsin. İstedikleri çocuğu sahibi olurlar inşallah. Evet, bir soru daha alalım arkadaşlar.
Hocam güzellikler diliyorum. Bütün sohbetlerinizi çok güzel beğenerek takip ediyorum. Bir sorum olacak. Şöyle, Esma-ül Hüsna'nın insanlar üzerinde etkileri nelerdir? Bu konuyla ilgili açıklama yaparsanız sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ediyorum hanımefendiye, etrafındaki hanımefendilere saygılarımı iletiyorum. Esmaül Hüsna Allah'ın güzel isimleri demektir. Velillahil esmaül hüsna, güzel isimler Allah'a aittir. Yani Allah'ı tavsif edecek, kendi koyduğu, Allah'ın koyduğu isimleri söylemek lazım. Ama güzel sıfatlar Allah'a aittir. Fedû biha, onlarla Allah'a yalvarın ve bir şey isteyin diyor ayet-i kerimede. Biliyorsunuz bir de Esmaül Hüsna içerisinde Allah'ın bütün isimleri güzeldir. Bir isim daha ön plandadır. O da İsmi Azam ismidir. İsmi Azam dua olabilir. Büyük isim yani. Allah'ın en çok sevdiği isim. Alimlerin geneline göre bu isim Allah ismidir. Allah Celle Celaluhu ismidir. Diğerlerine göre farklı isimler olabilir. Bazılarına göre 99 ismin okunması sonunda meydana gelen şey İsmi Azam'dır diye yorum. Değişik yorumlar var ama Peygamberimiz İsmi Azam'ı söylemiyor. Söylemiyor, bildirmiyor. Çok ilginç bir şey var, bir hadise. Onu kısaca size arz edeyim. Bir talebelerinden birisi, büyük zatlardan birine diyor ki bana İsmi Azam'ı öğretir misin hocam diyor. Allah yani Esma-ül Hüsna içinde, Allah'ın 99 isminde İsmi Azam'ı öğretir misin? Hoca öğretmek istemiyor. Hoca biliyor muhtemel ki, Allah bilir tabii. Hazreti İsa'nın ölüleri İsmi Azam'la büyüttüğü, dirilttiği söylenir. Hazreti Peygamber'in efendim dualarında bunu söylediği ifade edilir. Hazreti Yusuf'un İsmi Azam'la oradan çıktığı söylenir gibi İsmi Azam'la ilgili çok güzel şeyler var. Hoca talebeyi ikna edemiyor. Talebe illaki diyor bana İsmi Azam'ı öğret, öğret, öğret diyor. Hoca bir gün talebeyi çağırıyor, ona şöyle bir kap veriyor. Kapalı bir kap. Bu kabı al diyor, işte 20 kilometre ötedeki bir dostum var, ona götür diyor. Sonra gel diyor, seninle görüşeceğiz. Talebe bunu alıyor, bu kabı alıyor. 20 kilometre ötedeki hocasının arkadaşına götürürken merak ediyor içinde ne var <laughs> ne yok diye. Bayağı gittikten sonra merakını yenemiyor. Açıyor, bakıyor ki tabağın içinde bir tane fare. Bildiğimiz fare. Tabağı açınca fare fırladı gitti. Talebe tabii geri dönüyor. Yani hocasının arkadaşına gönderdiği şeyi, emaneti, yani fareyi götüremedi. İçeri geliyor hocasına, hocam diyor garip bir şey oldu diyor. Ne oldu evladım diyor hocası. Siz diyor arkadaşınıza götürmek üzere bana bir kap vermişsiniz. Evet. Ben yolun ortasında doğrusu merak ettim. Nefsime mağlup oldum. Bu nedenle de onu açtım, bir fare vardı. Fare kaçtı gitti. Ben de gitmedim daha.
Hocam arkadaşınıza niçin fare gönderdiniz diye soruyor. Hoca diyor ki arkadaşıma göndermedim, sana gönderdim o fareyi. Sen İsmi Azam'ı öğrenmeye çalışıyorsun. İsmi Azam'la yapılan her dua kabul olur. Sen bu sırrı saklayamazsın. Sen bir fareyi saklayamıyorsun. Bir fare konusunda bu kadar aldanıyorsun. Ben sana nasıl İsmi Azam'ı öğreteyim? Sana İsmi Azam öğretilmez. Sen git kendi talebeliğine devam et diyor. Böyle bir hikaye anlatılır. Burada sırrı saklamak, hak etmek bu tema işleniyor. Onun için İsmi Azam ve Esmaül Hüsna insanlar üzerinde mesela El Alim, Ya Alim, Ya Alim dediğinizde Allah'ın ilim sıfatının tecelli etmesi sağlanabilir. Ya Rauf denir, merhamet sıfatının tecellisi sağlanır, insana merhamet gelir. Kısacası her İsmi Azam, Esmaül Hüsna'dan hangisini okursak bize bir manevi önderlik yapar inşallah. Sabah, öğle, akşam birer kez okumayı alışkanlık haline getirin diye tavsiye ediyorum İsmi Azam ve Esmaül Hüsna ile ilgili efendim.